Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Az önce kapatma sohbeti de anam çıktı.
Evet. Az önce Alparslan 5 tane 4 tane su bardağı süt koyduk tencereye. Sonra üstüne puding koyduk. Bugün pudingli pasta böyle magnolya tarzı bir şey yapacaktık Alparslan'la.
Evet.
Ama sorun üstüne sorun geldi. Olsun ama biz yapmayı yine becerdik değil mi?
Evet.
Robotumuz bozuldu. Aslında bu bisküvileri robottan çekecektik ama böyle küçük küçük ufaladık ellerimizle. Şimdi 3 tane bardağımız var.
Bu benim, bu benim, bu annemin, bu da Deniz'in.
Kavanoz bardağımız. Evet. Deniz sarı mı oluyor?
Yok.
Deniz şu an uyuyor. <laughs> Uyanmadan yapmamız gerekiyor.
Hı.
Şimdi bir kepçe puding koyuyoruz. Bardaklarımızın altına. Bir. Bu biraz sıcak olduğu için bunu Alparslan yapması sakıncalı değil mi Alparslan?
Hı hı.
Kendini yakabilir ama annenizle beraber siz de böyle etkinlik yapabilirsiniz evde değil mi?
Ben sadece dökeceğim.
Şimdi bisküvileri koyalım anneciğim. Birer kaşık bisküvi koyalım.
Bir arkası.
Evet. Düzgün koyarsan Alparslan her yerine gelecek şekilde çok daha güzel olur bence. Tamam. Tamam yeter. Şimdi birer kepçe de tekrar koyalım. Puding koyuyoruz. Tamam. Tamam. Konuşsana Alparslan.
Evet, koyuyorum burada.
<laughs> Alparslan böyle pasta tarzı, yemek tarzı şeyler yapmayı çok seviyorsun değil mi anneciğim?
Evet.
Küçükken daha çok yapıyorduk da şu an ben de çalıştığım için pek zaman bulup sadece böyle hafta sonunu değerlendirebiliyoruz.
Ben de çalışıyorum.
<laughs> Sen çalışmıyorsun, sen kreşe gidiyorsun.
Evet, kesinlikle de çalışmak.
Hayır.
Çalışmak.
Senin daha çalışmaya çok var. Hadi koy bakalım bisküvileri. Katman katman oluyor. Ama sanki az bisküvi koyuyorsun Alparslan.
Dur yarısını şöyle yapayım.
Hayır hayır, yapma anneciğim. O sıcak sıcak. Alparslan sıcak. Tamam şimdi.
Ben biraz daha olmalı. Ben de bas.
Alparslan kreşe gidiyor. Seneye birinci sınıfa gideceğim Alparslan'cığım.
Evet.
Alparslan'cığım. Tencerenin dibinde kalan çikolata yemek ister misin?
He? Evet.
Tencerenin dibinde.
Evet.
Tamam. Ama neyse Alparslan, daha artık koymayacağım. Tamam.
Anne, bir ne?
Bisküvileri serpiştir anneciğim. Bisküvileri serpiştir.
Serpiştireyim mi böyle?
Evet. Tamam. Meyve de koyalım mı üstüne anneciğim?
Yok, ben ötüme koyma. Benimki karpuzlu.
Tamam. Sen o zaman çikolata sos koyalım seninkine.
Tamam, ben koyayım anne.
Tamam hadi koy bakalım. Seninki hangisiydi?
Bu.
Tamam ben de.
Anne böyle sıkacağım mı böyle yaptım?
Evet sıkarsan gelir. Ben onun ucunu açtım.
<laughs> Oluyor.
İstersen biraz daha bisküvi koyalım seninkine.
Tamam.
Şuraya da koyalım mı anneciğim? İsraf olmasın. Hepsini kullandık. Bunlar mesela açıp da kullanmadığımız bisküviler olunca dolapta saklayın. Böyle değerlendirebilirsiniz. Deniz'inki bu muydu? Deniz'inkine muz koyalım.
Yok bu. Bu. Bu teyze.
Bu muydu Deniz'in?
Hı.
Tamam. <laughs> Gücün yok mu anneciğim? Bence Alparslan seninkine de koyabiliriz muzu.
Tamam, bir tane koy.
Evet sen bilirsin.
Ya da iki tane.
Tamam. Oturur musun anneciğim ayakta? Kamera seni çekmiyor anneciğim. Hı.
Tamam. Şunu da ortaya. Anne ben çıkayım mı diyeyim bir de.
Ay ben kendimi sıkacağım şimdi. Bol çikolata çok severim.
Bu senin mi?
Evet. Bu da tamam hadi sen.
Ben de buna çıkacağım. Ben de buna. Ben de buna.
Sık.
Ben de tam.
Ay, bardaklar da çok sıcakmış. Bence yeter Alparslan, çok sıktın. Hı hı, muhteşem oldu bence.
Alparslan tamam anneciğim. Abartmayalım lütfen.
Bitti. Vay vay vay.
Bakalım. Ay ama çok sıcak. Şu an tadına bakamazsın. Tamam mı?
Hayır, onun tadı da onun.
Bunun mu?
Hı hı.
Bir tane kaşık al.
Sıcak mı?
Bir tane kaşık al.
Sıcak mı anne?
Hı hı. Sıcak.
Bir tat anne. Bir ya.
Güzel olmuş mu?
Evet.
Biraz soğusun öyle. Tamam. O soğuktur Alparslan. Evet, Alparslan tencerenin dibini sıyırıyor. <laughs> Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.